You can, yeah, you're welcome again.
Yeah. Okay. Right. Now I'm sharing. Great. Yep. Okay.
Ekranımı paylaşıyorum.
Okay, you can start.
Başlayabilirsiniz.
Thank you very much.
Straight away I'll start, right? Okay.
Okay.
Well, my research here is, focused on cybersecurity and defense,
Benim araştırmam siber güvenlik ve savunmaya ve kamu düzenine ve uluslararası Müslüman ulusların uluslararası güvenliği üzerine olacak.
and internal security. Let's see. This one. Right, put here. So here, cybersecurity, it means the protection networks and data.
Siber security dediğimiz zaman bilgisayarların korunması, networklerin ve verilerinin korunması çok önemli bir bilgisayar, bireyler ve örgütler için, özel ve kamu örgütleri için önemli, ulusal ve uluslararası kurumlar için önemlidir.
And this is a very serious concern individuals and organizations, public and private, as well as national international. Cybersecurity is not only technical, but
Siber güvenlik sadece teknik bir konu değil, aynı zamanda siyasi ve mevzuatsal tedbirler açısından önemlidir.
and as it's also economic and it's also problems.
Ve sosyal sorunlar açısından da önemlidir.
What I'll do is
Ne yapacağım şimdi?
I do this. Sorry.
Pardon.
We can see the statement one.
You can?
Yes, we can see.
Görebiliyor musunuz?
I just want to make it bigger.
It's okay.
Büyük hale getirmek istemiştim.
All right. Okay. All right. So cybersecurity. Okay, I'll have 5 statements to highlight.
5 tane beyan olacak burada siber security koruması ile ilgili olarak.
Cybersecurity protection. Can you hear me?
Duyabiliyor musunuz beni?
Here, cybersecurity protection, especially crucial for any nation, as any data breaches or cyber can lead to public disorder and security.
Burada siber güvenlik koruması özellikle de bütün ulusların savunması için önemli, özellikle de verilerin ihlali ve siber ataklarla ilgili.
And now, as you can see, the situation of Ukraine is also a threat to global security.
Bütün bunlar kamu güvenliğine ve iç güvenliğine tehdit oluşturmaktadır ve artık Ukrayna'da görüyorsunuz. Ukrayna'daki durum örneğin küresel bir güvenliği tehdit etmektedir.
Percent of the World Economic Forum cited cybersecurity as a clear and present danger to the global economy.
Dünya Ekonomik Forum liderlerinin %40'ı siber security açık ve mevcut bir küresel ekonomiye tehlike olarak görmektedir.
Breach of cyber attacks not sufficiently managed, it can lead to a crippling of and eventual downfall of a nation, which we will see later
Eğer veri ihlalleri ve siber ataklar düzgün bir şekilde yönetilmezse ekonominin kötüye gitmesine ve bir ulusun çökmesine yol açabilmektedir.
Now, with technology constantly, cybersecurity becomes more and more
Teknolojinin sürekli evrim geçirmesiyle birlikte siber security artık giderek daha fazla dikkat alınmaktadır ve hükümetin bu noktada siber güvenlik teknolojilerine katkıda bulunması gerekmektedir.
and has to invest cybersecurity technology. So today, nation states face cyber attacks on critical infrastructure to cripple their may lead to eventual downfall of nation.
Burada siber artık ulus devletler siber atakları kritik altyapılar üzerine görmektedir.
So what is critical infrastructure?
Ekonominin bozulması ve
So these are sectors, important sectors:
Ulusun çökmesiyle ilgili olarak. Peki kritik yapılar nelerdir?
communication, banking and finance, energy, physical distribution, and human services.
Bilgi, iletişim, banka, finans, enerji, fiziksel dağıtım ve insani servisler.
So attack communication, you are also
Burada tabii ki bilgi ve iletişim derken aynı zamanda diğer sektörleri sürece dahil etmiş oluyoruz.
other sectors vulnerable to cyber risks.
Siber riskleri görüyoruz.
So cyber risk is now the greatest risk
Siber risk şu an ekonomimizin karşısındaki en önemli risktir ve küresel işbirliğini gerektiren bir küresel sorundur.
global problem requires global cooperation. So serious cyber attacks committed or planned by a state against another state can be through international cooperation that achieved.
Ciddi siber saldırılar bir devlet tarafından diğerine karşı yapıldığında uluslararası işbirliğiyle bunun önüne geçirebilmektedir. Tabii ki uluslararası işbirliği sağlanabilirse eğer.
So according to the World Economic Forum, Global Risk Report 2021, the top three short are infectious diseases,
Dünya Ekonomik Forumu'na göre küresel risk raporu 2021 burada en önemli kısa dönem riskleri ortaya koymaktadır.
and extreme weather are low
Enfeksiyöz hastalıklar,
to government, nation states, and private companies.
gelir eşitsizliği ve hava olayları, siber riskler hükümet ve ulus devletlerindeki durumda yüksek bir öncelik verilmesi gerekiyor.
So while another degree of global for addressing the above issues, there has not been the same level around cybersecurity.
Küresel işbirliğinin aynı zamanda siber security etrafında da sağlanması gerekiyor.
What are the come as cyber espionage, cyber terrorism, and cyber war.
Siber saldırılar nasıl olabilmektedir? Siber suç, siber espiyonaj, siber terörizm ve siber savaş şeklinde olabiliyor.
So attack crime. So these are, attacks on critical infrastructure, and there is a form of warfare war.
Siber suça baktığımız zaman burada kritik altyapı üzerine olmaktadır.
So this one, these are hackers who work for the government, have state
Burada hükümet için çalışan hackerlar var ve devlet dokunulmazlığını alıyorlar suçlarıyla birlikte.
states crime, bring down or infrastructures of other They can hack the national electricity department, take down the entire grid that people days.
Kritik altyapılar üzerinde diğer ülkelere de burada elektrik hack edebilirler ve burada insanlar günlerce elektriksiz kalabilir.
So let's look at a case one. Russian hackers were allegedly carried out a cyber attack
Rusyalı hackerlar iddiaya göre Ukrayna'nın en büyük enerji şirketi üzerinde bir siber saldırı gerçekleştirmiştir.
private energy operator hack group for its own opposition war in Ukraine.
Burada Ukrayna-Rusya savaşı içerisinde ancak Nisan 2022 hack'i Ukraynalı temsilcilerin söylediğine göre bitirilmiştir.
However, April 2002 hack Ukraine official case 2015 and 2016
2015-2016 yıllarında aynı Rusyalı hacking grubu Adava Sandworm elektrik hizmetlerini 2015 ve 2016 yılında siber saldırıda bulunmuştur ve Ukrayna'da elektrik kesintileri meydana gelmiştir.
sent cyber attack 2015 cut power in parts of so the providers being a target
Ukrayna'daki enerji sağlayıcılar Rusya'daki enerji hacking ekiplerinin Kırım Savaşı'ndan beri bir hedefi haline gelmiştir.
since Russia is war, and this one targeted by Intelligence Service GRU for
GRU yani
now cyber attacks.
askeri hizmetleri de bu noktada Amerika suçlamıştır.
These are some cyber groups
Burada
attack, because they are retaliating against
Burada siber suçlar meydana gelmektedir.
the US government for perceived
Amerikan hükümetiyle birlikte Rusya'nın Ukrayna'ya girmesiyle ve ekonomik maliyetler üzerinde bazı siber suç grupları burada Rus hükümetine desteklerini belirtmişlerdir ve burada Rusya hükümetine karşı ya da Rus halkına karşı, insanlara karşı yapılmış olan siber suçlara karşı oluşturulmaktadır.
Russia's invasion of Ukraine and economic costs imposed on Russia. So some cyber crime public support for the Russian government threat perpetrators in their or perceived cyber offenses against the Russian Now, this by the cybersecurity Five Eyes Alliance, which is on the rise of cyber attacks, cyber
Burada 5 tane göz, 5 göz müttefikliği kurulmaktadır. Bu da siber suçların ve siber sabotajların artmasını göstermektedir.
Five Intelligence Alliance Australia, New Zealand,
Five Eyes ya da 5 göz uluslararası istihbarat müttefikliğidir. Avustralya, Kanada, Yeni Zelanda, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere bu müttefikliğe aittir.
Microsoft in an April report made the case
Microsoft'un Nisan'daki raporunda Rusya'daki hacklemeye baktığımızda da yine kinetik askeri saldırılarla birlikte olmaktadır.
used in kinetic military strike, a cyber hack, a Ukrainian broadcast March
Ukrayna'daki bir yayın şirketi Mart 2021 2022'de Kiev'deki bir TV televizyon kulesini çökertmiştir.
and the same Russian missile strike tower. So this is a new form of warfare, cyber warfare, in which cyberspace strategically used conventional military attacks.
Burada siber alan bu noktada
This kind of cyber-enabled physical attack also critical infrastructure to facilitate on a
bu askeri saldırı açısından önemli tutmaktadır. Buradaki asıl amaç kritik altyapıyı zarar vermek ve bu şekilde askeri bir hedef üzerinde fiziksel saldırıya geçebilmek.
so top cyber attack cyber leaders are concerned about would be, of course,
Siber liderlerin en önemli üzerinde durdukları konular söylediğimiz gibi kritik altyapının çökmesi, siber bir saldırı nedeniyle kimlik hırsızlığı ve aynı
critical breakdown due to cyber attacks, identity theft, and ransom. Organizations, the business organizations, they'll be more concerned about ransomware, social engineering, and malicious insider
şekilde fidye yazılımların korunmasını gerektirmektedir.
Concerned about is what the global cybersecurity are.
Burada küresel siber security, siber güvenlik zorluklarına baktığımızda ise siber güvenlik zorlukları daha da kompleks hale gelmektedir.
So there are cybersecurity challenges have become the complexity and digitalization. Governments are
Ve burada dijitalleştirme vardır.
fake news, intelligence elections, cyber critical infrastructure.
Artık hükümetler burada oyları etkilemek için yalan haber yapılması gibi söz konusu olmaktadır.
So makers and leaders cybersecurity national priority.
Ve artık liderlerin artık ulusal güvenlik önceliği olduğunun herkes farkına varması gerekmelidir.
The next would be the fragmented complex process.
Bir sonraki zorluk ayrılmış ve aynı şekilde ayrı ayrı ve kompleks düzenlemelerin olması.
So regulation are necessary, but it can also create
Burada düzenlemelerin olması gerekmektedir.
conflicting priorities and which can
Bazen birbirleriyle çatışan öncelikler ortaya çıkabilmektedir. Bunlar da savunma mekanizmasını azaltabilmektedir.
mechanisms. Increasing protection, decreasing regulatory complexity.
Politikaların giderek koruma üzerinde olması korumaya yönelik olması gerekmektedir.
Of course, among different policies is
Farklı politika yapıcılar arasındaki işbirliği oldukça gereklidir.
dependence on other
Diğer taraflara bağlı olmak, siber güvenlik sadece tek başına olmuyor.
That cybersecurity cannot be addressed in silos. It is vital, inclusive, and cross-collaborative process involving agencies across different business units to make sure there is acceptable level of visibility and understanding of digital assets.
Burada kapsayıcı ve çapraz işbirliği gerektiren süreçlerin olması gerekiyor ve burada belli bir düzeyde görünürlüğün ve dijital varlıkların anlaşılması gerekmektedir.
Lack of cybersecurity expertise is one of the top of most cybersecurity challenges.
Siber güvenlikle ilgili olarak
The cybersecurity skills
uzmanlıkların az olmasını görebiliyoruz.
priority for to build
Örgüsel önceliklerin tabii ki proaktif bir planla olması gerekmektedir ve siber güvenlik iş gücünün olması gerekmektedir.
force. And it's so difficult to because cyber attack poses a technical challenge of identification and is
Burada yine siber kriminal suçları takip etmek zordur. Burada çünkü suçu işleyen kişiye baktığımız zaman farklı networklerin kullanımıyla birlikte bir teknik bir zorlukla karşı karşıya geliyoruz ve siber suç uzmanları uluslararası kriteryada
several networks. Cybersecurity help by working with cybercrime experts to establish internationally acceptable attribution and cooperate pursuing cybercriminals and bring them to justice.
özellik, kanıt ve siber suçluların adalete önüne çıkarılması konusunda işbirliği yapılması gerekiyordu.
So if there are cyber attacks, of course we have to have cyber but
Siber suçlar olduğu zaman siber savunmanın da olması gerekmektedir.
AI, robotics, quantum computing, and evolving adoption of Internet of Things, computing, remote learning, autonomous models
Robotik teknolojisi, yapay zeka, kuantum bilgisayarcılığı ve nesnelerin interneti, bulut bilgisayarlık, blockchain, uzaktan çalışma ve uzaktan öğrenme modelleri bizim dijital dünyamızın geleceğini yönlendirmektedir.
future of our digital world. Hackers
Ancak hackerlar giderek daha sofistike hale gelmektedir.
and some popular cybersecurity technology include intelligence, AI, machine learning,
Dolayısıyla onları durduracak araçlar da daha sofistike hale gelmektedir. Burada makine öğrenmesi, yapay zeka,
anti-malware, mobile
tespit ve önleme sistemleri, malware karşıtı sistemler, cep telefonları yönetimi, network erişim kontrolleri, bir sonraki jenerasyon güvenlik duvarlarının olması gerekiyor.
next generation firewalls, and shown that even are inadequate.
Fakat bunlar da yeterli değil.
Inadequacy of traditional cyber defense.
Peki, burada geleneksel siber savunmanın yetersizliği ya da zayıf olduğu noktalar nelerdir?
One of the state by IT because of the static nature of solutions.
Buna baktığımızda da çözümlerin bir statik bir doğaya duran bir doğaya sahip olmasını görüyoruz.
Most static in nature. Example, computing devices, systems, and data within a fortress which has layers of defense, firewalls, intrusion detection, prevention systems, anti-malware software, access control systems, continuous monitoring and log systems.
Burada baktığımız zaman veriler artık güvenlik duvarları ve yine tespiti ve giriş tespiti ve önleme sistemleri, erişim kontrol sistemleri, sürekli ilerleme sistemleri ve log sistemleriyle olması gerekiyor.
If an attacker can bypass layers of defense, then access to in
Eğer bir saldırgan bu savunmayı aşıyorsa önemli bilgiler alınabilmektedir.
So see
Tabii ki esnek değil ve entegre bir yaklaşım söz konusu değil.
approach. So no cyber defense is not credible in dealing with
Siber savunmaya baktığımız zaman burada tek günlük saldırılar meydana gelmektedir.
or single day attack. Approaches are about strategies or tactics.
Burada stratejilerle ilgili olabilmekte ve taktiklerle ilgili olabilmektedir.
There is no integrated approach and
Burada entegre yaklaşım yok, sistematik bir şekilde.
systematically. Needed is a new dynamic cyber defense
Burada yeni bir dinamik siber saldırının olmasını görüyoruz her iki durumda da.
I'm very tech savvy, but I can see that I understand the logic behind it.
Şimdi buraya baktığımızda çok teknolojik birisi değilim ancak bunun arkasındaki mantığı anlayabiliyorum.
So here, what is recommended is a mobile
Burada karşımıza çıkan mobil hedef saldırı savunmasının olması gerekmektedir.
designed to focus by continuous dynamic changes, which is intelligent, cost complexity, and failure rate of attack.
Dinamik değişikliklerle birlikte burada maliyet, kompleksite ve saldırıya karşı gelebilmektedir.
Respond to military defense, it aims to tactics, invasion, and mechanism of its destruction.
Burada anti-atak yetkinlikleriyle birlikte taktiksel savunmanın gerçekleştirilmesi gerekmektedir.
So then, now the countries are going resilience.
Şimdi ülkeler siber direnç konusunda çalışmaktadır.
So we have, look at this picture, you have the cyber security center, cyber resilience here, and then risk, cyber risk.
Burada siber güvenliği görebiliyoruz bu merkez içerisinde. Buranın içi ve aynı şekilde burada bir kalıntı risk, yani siber risk oluyor.
So here risk, mitigate risk.
Öncelikle riskin azaltılması gerekmektedir ve daha sonra kalıntı risk olmaktadır.
So look at the world government's approach. It appears stepping up on building cyber resilience since
Dünyadaki hükümetlerin yaklaşımına baktığımız zaman siber
due to the ever-escalating cyber threats from state actors and criminal groups.
direnişin dirençlerin olması, devlet aktörleri ve suç grupları arasında giderek artan bir
The world continues commitment to cyber resilience. Organizations cyber attacks
tansiyonu artan bir durum yaratmaktadır.
endure reputational, financial, operational, safety.
Ve burada tabii ki itibari, finansal, operasyonel ve güvenlik etkileri için tabii ki yatırımlarda bulunması gerekiyor.
The United States US President Joe Biden signed the
Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığımızda Başkan Joe Biden, Amerikan Siber Güvenliği Kanunu'nun güçlendirilmesi 2022 Kanunu'nu Mart'ın 15'inde onaylamıştır.
Cybersecurity Act 202 March 15, Services Act companies to respond substantial cyber attacks to cybersecurity
Burada kritik altyapı ile birlikte siber güvenliğinin ve altyapının güvenlik kuruluşunun CISA'nın 72 saat içerisinde buna cevap vermesi ve fidye yazılımların da tek bir günde ödenmesini kapsamaktadır.
agency, which is the 70 hours, and all So this disclosure law
Burada bu kanun ve düzenlemenin yaptığı şey aslında siber atağın, yani siber saldırı algısını değiştirmekten, burada özel bir şirketten kamuya
change perception cyber matter threat This legislation trend following attack in
atfetmektedir ve Colonial Pipeline saldırısına baktığımız zaman Mayıs 2021'de Başkan Biden burada siber güvenlik için yeni bir güvenlik yaklaşımı, bütünlüklü bir hükümet yaklaşımı ortaya çıkarmasını gerektiğini ortaya kırmaktadır.
when President Biden signaled and asked for government the attack is a reminder of growing cyber threats infrastructure, while providing the right targets for
Burada tabii ki buradaki siber suçlar için bunlar önemli noktaları teşkil etmektedir.
the European Union has followed suit with several new direct and additional funding, special
Avrupa Birliği'ne baktığımız zaman ek bir finansmanla birlikte çalışmaktadır.
EU cyber resilience, role of EU institutions and facilitating greater cooperation between member states.
Avrupa Birliği'nin siber dirençiyle birlikte ve daha büyük işbirliği üye devletler arasında olmaktadır.
So in response to Russia's invasion, the EU deployed for the first time the cyber
Rusya'nın durumuna göre Avrupa Birliği siber hızlı yanıt ekibini ortaya koymuştur.
assist Ukraine with threats.
Bu da siber tehditleri Ukrayna'nın kolayca karşılaması için geliştirmiştir.
Cyber response team allow the member states each other to ensure
Siber hızlı yanıt ekibi, müdahale ekibi üye devletlerde siber direnci artırmaktadır ve siber olaylara karşı daha fazla bilgi vermektedir.
collectively respond incidents. To support monitoring the threat landscape, detecting and mitigation of cyber attacks, further investigation attacks.
Ve siber ataklara baktığımızda aynı şekilde siber saldırıların izlenmesi, tespit edilmesi ve araştırılmasını kapsatmaktadır.
12 cyber EU member states, which is Croatia, Estonia, Netherlands, Poland, Romania.
6 tane Avrupa Birliği üye devleti buna katılmaktadır. Hırvatistan, Estonya, Letonya, Hollanda, Polonya ve Romanya.
CRRT following a request from Ukraine to help challenges facing cyber and that's why 04.
Bu ekipler Ukrayna'dan kurumların siber güvenlik zorluklarına karşı gelmesi için gelmiştir. Bu nedenle zaten siber güvenlik ekipleri kurulmuştur.
Now the group of 20, G20. So the group of 20 is the premier forum on the
G20'ye baktığımızda ise G20 uluslararası işbirliği için premier bir forum şeklindedir.
of the international economic agenda.
Uluslararası ekonomik ve mali gündemi ortaya gelmektedir.
Together, major and large emerging economies,
Dünyanın en büyük ekonomilerine gelmektedir.
Australia, Brazil,
Arjantin, Avustralya, Brezilya, Kanada, Çin, Endonezya, İtalya, Japonya, Kore Cumhuriyeti, Meksika, Rusya, Suudi Arabistan, Güney Afrika, Türkiye, Birleşik Krallık, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği buraya dahildir.
Indonesia, Republic of Korea, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, United Kingdom, the European, because they're not big enough. So G20 created a digital economy working group 2006.
Malezya buraya dahil edilmiş değil. G20 bir dijital ekonomi çalışma grubunu 2016'da oluşturmuştur.
However, its attention
Ancak siber güvenliğe olan dikkati eksik kalmaktadır.
has been lacking. It is more focused on uniform cybersecurity best
Daha ziyade bir birleşik siber güvenlik en iyi uygulamalarını dijital ekonomide sağlamaya yöneliktir.
digital economy. So it was G20 to cybersecurity should be more on getting nations agree not only economy,
G20'nin dikkati siber security'ye daha fazla odaklanması gerekmektedir ve ulus devletlerin burada sadece ekonomilere saldırmamalarını sağlamak gerekmektedir.
further victims, but also offenders.
Ve burada mağdurlara yardım edilmesiyle birlikte suçların da alınmasını sağlamak gerekmektedir.
So 20 should sign an agreement critical and cyber safety member states that they will not attack it.
G20 öyle bir anlaşma yapmalıdır ki burada kritik altyapının tanımlanması gerekmektedir. Ve burada üye devletlerden buna bir saldırı olmayacağı konusunda söz alınması gerekmektedir.
So this established the world To global
Burada dünyanın en tabii ki küresel ekonomi açısından baktığımız zaman Kevin Lynch'in Forbes'ten söylediğine göre G20'de ekonomik olarak burada kuralları ihlal edenlere karşı yaptırımlar yaptırılabilir.
Forbes, the G20 times impose sanctions against violate the rules. Due process,
Burada
body referring cases to the International Criminal Court, where any state to defend itself.
Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne bu vaka davaların alınması ve burada devletlerin kendini savunmasının önünün açılması gerekmektedir.
So UK's national cyber strategy.
Birleşik Krallığın ulusal siber stratejisine baktığımızda ise
So they want to set up promote UK's interest in cyberspace, and they want to be ahead of militaries, and also want to be responsible
Birleşik Krallığın siber alanının genişletilmesini kapsamaktadır ve aynı şekilde sorumlu ve demokratik bir siber güç olmak istemektedir.
power. Cyber security.
Malezya'nın siber güvenlik stratejisine baktığımızda Malezya hükümeti Malezya Siber Güvenlik Stratejisi'ni 2020-2024 yılları arasında geliştirmiştir.
So the government of Malaysia launched cybersecurity strategy with an has 134 step up cybersecurity preparedness upgrade
34 milyon euroluk bir 434 milyon dolarlık bir para burada hazırlık durumuna ve direnç durumuna verilmiştir ve siber güvenlik tedbirlerinin güncellenmesi için ayrılmıştır.
measures. So the MCSS outlines 5 strategic pillars as guiding principles to countries' cybersecurity management over the next 5 years.
Burada 5 tane stratejik konu ortaya çıkarılmıştır. Siber güvenlik önümüzdeki 5 yıl içinde baktığımızda ilk baştaki nokta ulusal yönetişim ve siber güvenlik yönetimini Malezya'nın kritik ICT altyapısı üzerinde olması gerekmektedir.
First pillar is to boost governance and cybersecurity by improving ICT infrastructure. Focus on bolstering security laws by reviewing related legislation and formulating new laws on cybersecurity.
İkincisi siber güvenlik kanunlarının geçilmesini sağlamaktadır. Evet ve burada yeni kanunların siber güvenlik için çıkarılması gerekmektedir.
Thirdly, empowering world-class innovation, technology, R&D,
Üçüncüsü burada dünyada inovasyonun, teknolojinin, Ar-Ge'nin ve endüstrinin gelişmesini sağlamaktır.
improving security talent in Malaysia, creating awareness and education.
Siber güvenlik becerilerini Malezya'da sağlamak, farkındalık yaratmak ve eğitimi artırmak.
About global collaboration,
Beşincisi ise küresel işbirliğinin artırılması ve bölgesel işbirliğinin siber güvenlik alanının sağlanması için ortaya çıkarılması yönündedir.
cooperation to cyberspace. So, my recommendations here for ASRIKA, that ASRIKA should design its own integrated and dynamic cyber defense
ASRİKA için benim önerilerim şudur. Kendi entegre siber güvenlik yapısını ortaya koyması gerekmektedir.
and cohesive one
Sistematik ve kapsam tutarlı bir şekilde model bir çerçevenin oluşturulması gerekebilir ve siber güvenlik becerilerini ileri
So also to active cyber defense through advanced defense technologies, and also to build on through regional cooperation and cyber.
teknolojilerle ortaya koyabilmektedir ve siber dirençliliği bölgesel işbirliğiyle ve etkili siber kanunlarla getirmek gerekmektedir. Çok teşekkür ediyoruz bu konuşmanız için.
Kıymetli bildirisi için
We would like to thank the speaker for her very nice presentation.
vurguladığı gibi iç güvenlik 21.
As the professor pointed out, there is the internal
yüzyıl teknolojinin gelişmesiyle
There's no translation.
Önem kazandı. Sorry?
There's no translation. I don't have the translation. I don't have a translation of your assessment.
I can understand. I'm
Konuşmacının İngilizce kanala geçmesi gerekmekte.
about your speech, the
Konuşmanızla ilgili olarak bir özet geçmeye çalışıyordum ben de.
other people, okay? And then if you have any question, we
Sorusu olan varsa sorularınızı alabiliriz. Peki.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam.
<laughs> Evet, hocamız, ben hani kısaca da özetlemek istedim. Çok da kıymetli bilgiler verdiler bize. Özellikle bu iç güvenlik meselesinin 21. yüzyılda önemli olduğunu teknolojinin gelişmesiyle beraber hocamızın konuşmasından anladık. Ve de bir ülkenin coğrafi sınırları içerisinde oluşabilecek tehdit ve tehlikelerden bertaraf edici huzur ve güvenliğin sağlanmasının ne kadar önemli olduğunu anladık ve özellikle hocamız burada siber güvenlik konusuna dikkat çektiler ve burada siber güvenlik ekonomi üzerine durdular. Ekonomik bir takım çökertmelerin de söz konusu olduğunu ve bunun için de örnek olarak Ukrayna ve Rusya arasında yaşanılan bir hadiseden de örnekler verdiler. Yine hocamızın anlattıklarına göre dünya bu siber güvenlik konusunda belirgin kamplara ayrılmış vaziyette. Lakin siber güvenliğin tam manasıyla sağlanabildiği söylenemez diyor hocamız ve bunun için bir takım önerilerini, kıymetli önerilerini bizlerle paylaştılar. Bir